Kayıt.
3, 2, 1, 0.
Reklamı sokun araya.
Düştü.
Reklam giriyor.
Minik bir bayrama...
Şöyle yap.
Açık değilmiş ve o yüzden bir daha tekrarlama ihtiyacı duydum.
Pita mı?
Bir tane dünyaya gelsem sevgilim.
Böyle. Evet, bu güzel.
Şöyle durayım mı?
<laughs> Dik
Abla dur, aç kaşını. Ocağımıza. Oğlum sus arkadaki. Ah, renk çemberi şu işe yarar arkadaşlar. Yani ne işe yarar önemli değil. Şu an renk... <laughs> Orası saçma.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Şey, devamını unuttum.
Kayıt.
Kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mecan. Minik bir bayram arasından sonra yeniden bu hafta Cuma günü sizlerleyim. Bu haftanın konusu en çok soru aldığım sorulardan bir tanesi. Gerek soru aldığım sorulardan bir tanesi.
Ya soru aldığım sorulardan neyse.
En çok aldığım sorulardan bir tanesi. Gerek mesleki eğitimlerde, gerek müşterilerle konuşurken, gerek arkadaşlarla konuşurken, dışarıda bilmem ne de makyajla ilgili her konuyu konuşurken mutlaka renklerle ilgili soru alıyorum. İşte özel, tabii ki bunun çoğunluk olarak hangi göz rengine hangi makyaj, işte nasıl karar veriyorsun nasıl yapılacağına ya da hangi işte kendi göz rengi için soruyor. Yeşil gözlüyüm ne renk makyaj yapmalıyım? Ela gözlüyüm ne renk makyaj yapmalıyım? İnsanlar bu konuda çok kararsız kalıyorlar ve neden o renge o makyajı yapması lazım ya da işte o elbiseye o makyajı yapması lazım. Bu çok böyle biraz kafa karıştırıcı bir soru oluyor. Bütün bu soru işaretlerini bu videoda birlikte gidereceğiz. Sessiz olun. Arkadaşlar burada gördüğünüz şey renk çemberi. Renk çemberi ne işe yarar? Aslında bütün makyajın temelidir renk çemberi. Renk çemberi olmazsa makyaj yapamazsınız. Renk körü gibi bir şey olursunuz yani. Ben sanki daha önceki konularda size renk çemberinden bahsetmiştim. Eski video bir sene kadar önce falan.
Ben yoktum aynen.
Emirhan yoktu, bilmez o.
Hatırlamıyorum öyle bir şey çünkü.
Emirhan bilmez ama eski videolarımı izleyenler bilir. Renk çemberi makyajın temelidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Doğal olarak renk çemberini bilmeyen hiç kimse de... Bu arada bakın fırça bu. Yanlış anlamayın. <laughs> Bilmeyen hiç kimse de neyi neden yaptığını bilmeden lapış lupuş lapış lupuş yapar. Mesela neden mavi göze şu renk far sürersiniz? Neden yeşil göze şu renk far sürersiniz? Bunların hepsinin cevabı aha da burada. O zaman renk çemberini nasıl kullanacağımıza... Oğlum sus arkadaki. <laughs>
Fırlatıyor. <laughs>
Bana baksın. Allah seni kahretmesin. Dersini dinle. Komik bir şey varsa söyle de birlikte gülelim.
Hep birlikte gülelim yani. Niye abi?
Hadi.
Ben ön sırada oturmak zorunda mıyım?
<laughs> Birlikte gülmek istiyor kadın.
Allah.
Şimdi şöyle göstereyim mi kameraya?
Göster de orada çıkacaksın.
Ha, orada çıkacak zaten.
Hı hı.
Şimdi renk çemberine baktığınız zaman arkadaşlar, renk çemberinde yan yana olan renklerden birbirine şöyle gökkuşağı gibi bir geçiş sembolü, yani böyle bir geçiş var. Bunlar içe doğru aydınlanıyor. Beyazdan koyuya doğru, dışarı doğru gidiyor. Çemberin temeli bu şekilde. Şimdi burada ana renkler ve ara renkler var. Birbirlerinin karışımından oluşan renkler var. Burada bizim için önemli olan tabii ki bu geçişler birbiri üzerinde benzer renkler ve zıt renkleri bize ifade ediyor. Yakın şöyle birbirine geçenler benzer renkler, karşılıklı olanlar da zıt renkler. Biz bir rengi öne çıkarmak istiyorsak, mesela yeşil bir elbise giydiniz. Yeşil bir elbiseyi öne çıkarmak istiyorsanız kırmızı bir aksesuar takarsınız. Bu böyle çok ezbere bilindik bir şeydir.
Ben bilmiyordum ne alaka yeşile kırmızı ya.
Zıt renk ya.
Ha.
<laughs> Ben ne anlatıyorum? Bir saattir çıkacak.
Hocam sınavda çıkmayacaksan yani boşuna dinle. <laughs>
Hayat bir sınav zaten. Bunu unutmayın.
Tamam hocam.
Hayat sınavını geçmek için zıt renkleri öğrenmeniz lazım. Neyse. Şimdi zıt renkler şu şekilde. Elbiseden bahsediyorduk ya, kafamı karıştırdın. Şimdi yeşil bir elbiseyi öne çıkarmak için kırmızı bir aksesuar takarsınız. Ayakkabı giyersiniz, kolye takarsınız vesaire vesaire vesaire. Ya da kızıl saçlı kadınlar mesela daha çok yeşil elbiseler, yeşil montlar, kabanlar giyerler falan. Bu böyle çok ezberlenmiş bir bilgidir. Aslında bunun temeli zıt renk olduğu için, yani zıt renkler birbirlerini öne çıkarırlar. Benzer renkler ise birbirlerini nötrlerler. Mantık bizim renkli gözler için kullanacağımız mantık da zıt renk mantığı. Eğer siz renkli bir göze sahipseniz gözünüzün renginin zıttını seçmeniz lazım ki göz renginiz ve makyajınız ortaya çıksın, daha ön planda olsun ve makyaj göz patlasın. Patlıyor ya. <laughs> Ben şöyle kaçıyorum. Şimdi o zaman ilk başlangıcımız yeşil gözler olsun. Yeşil gözlerde renk çemberinde şöyle göreceğiniz gibi oklarla size şöyle gösterdiği gibi zıt rengi kırmızı. Yani kızıl ve kırmızı içeren, alt tonunda kızıllık içeren her rengi çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aslında mantık bu. Bu kadar basit. Yeşil gözünüz var. Özet geçiyorum. Zıttını buluyorsunuz renk çemberinden. Tekrar ediyorum. Bakın iyi dinleyin. Zıttını buluyorsunuz. Bulduk mu zıttını? O ve aile grubu Gördünüz mü? Sizin zıt renginizi verir. Yani yeşil sadece yeşil değil. Gözünüz mavi yeşil olabilir. Daha sarı yeşil olabilir. Yani birazcık daha elaya kayabilir. Bal köpüğüne kayabilir. Yeşillik içeren bir gözünüz varsa kızıllık içeren yukarıdaki şöyle zıt renklerinden bulup o tonlardan bir şey kendinize seçebilirsiniz. Bu skala çok geniş. Yani renk çemberinde gördüğünüz renklerin skalası çok daha geniş aslında. Bu temel bir çember. Yani sizin yeşil gözlerin hızlı bir şekilde renklerini şöyle sayacak olursak. Mor olabilir, mürdüm olabilir, kızıl bir renk olabilir, kızıl kahve olabilir, kızıl bakır olabilir, pembe alt tonlu renkler olabilir, pembenin grupları, lilalar olabilir, böyle vişne çürükleri olabilir, bordolar olabilir. Yani renk skalanız çok geniş. Kahve kullanacaksanız kızıllık içeren, yani illa kırmızı bir kahve değil ama kızıllık içeren kahveler kullanırsanız gözleriniz çok daha ön plana çıkacaktır. Kalanı bu renklerden seçmeniz gereken, neden bu renklerden, yani hangisini seçeceğinize karar vermeniz gereken kısım ise şunu belirliyor. Sizin ten renginiz, saç renginiz, işte giydiğiniz kıyafetin rengi vesaire. Sürekli mor sürün değil tabii ki. Kendi teninize yakışması da önemli. Ama bu rengi öne çıkarmak istiyorsanız bu renk ailelerinden birini kullanırsanız daha da ön plana çıkar gözleriniz. Bu demek değil ki bu renkler haricinde başka renk uygulayamazsınız. Tabii ki uygulayabilirsiniz. Mesela mavi de sürebilirsiniz vesaire ama onlar renk çemberinde gördüğünüz gibi yeşille mavi benzer ailede, benzer renkler oldukları için birbirlerini nötrleyeceklerinden dolayı kullanmamanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde ela gözlerde, ela tam olarak göz rengi böyle renk çemberinde ela diye bir renk olmadığı için hazel dediğimiz bir renk grubu. Ela da şöyle birazcık daha sarıyla yeşil arasında bir renk. Yani biraz kahvelik içeren, birazcık yeşillik içeren böyle sarı alt tonlu bir renk. Yani sarı, yeşil, turuncu ailesine ait, şöyle gördüğünüz gibi. Hemen onun zıt rengini buluyoruz. Buldunuz mu? Arkadaşlar buldunuz mu zıt rengini?
Bulduk hocam.
Heh, aferin. Söyle zıt rengini.
Ela'nın mı?
Hı hı. Dinlememiş. Bir daha baştan alıyorum.
Lacivert, lacivert hocam.
Yeşil gözler falan.
<laughs> Yok.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Videonun en başına.
Hocam. Hocam zil ne zaman çalacak?
<laughs> Teneffüs falan yok.
<laughs>
Double ders yapıyoruz. Teneffüssüz. Nefes almak. Videodan çıkam. Kapatma o videoyu. Devam ettir şu videoyu.
Kapattılar.
Abi niye çıktın kanaldan? Ne, unfollow mu etti beni falan diyor. <laughs> Abonelikten mi çıktı? Ha, çıkmayın. <laughs> Tamam Ela'dan devam ediyorum.
Ela'nın şöyle bakıyorsunuz turuncu, yeşil ve sarı içeren bir aile grubunun içerisinde Ela rengimiz. Onun zıt rengi de gördüğünüz gibi birazcık daha mor ailesi. Yani şöyle biraz kızıla kayan morlar, maviye kayan morlar tam denk geliyor zıt renklerine. Bu böyle birazcık daha bir renge bir renk diye şak diye seçemediğiniz için göz renklerinde birazcık daha karışık bir renk olduğu için mor grubuna gideceksiniz. Bunlar da tabii ki sizin ten renginize uyduğu takdirde morları kullanabilirsiniz, eflatunları kullanabilirsiniz, maviye dönen morları kullanabilirsiniz. Böyle birazcık daha kızıllık içeren renkler kullanabilirsiniz. Yine mürdümler, lilalar, sümbül tonları kullanabilirsiniz. Böyle çok fazla aşırı kırmızılılara ve aşırı bordolara ve kızıl kahvelere kaymadığınız sürece mor, kızıl ve mavi arasındaki renk grubunda denk gelen renklerin her biri sizin göz renginizi daha çok ortaya çıkaracaktır. Yine tekrar ediyorum, bu diğer renkleri kullanamayacağınız anlamına gelmiyor. Ama gözünüzü daha belirgin, işte mesela ela gözü daha yeşil göstermek için daha kızıllara gidebilirsiniz. Bir tık daha böyle bal köpüğü gibi bir renge döndürmek için birazcık daha mavimsi tonlara gidebilirsiniz gibi. Böyle aslında bu uygulamaları ve seçmeleri çok basit. Diğer renklere de şöyle hızlı bir şekilde bakacak olursak yine aynı şekilde mavi gözler için, ay çok güzel bir öğretmen olurdu benden ya.
Aynen.
Yavrum sussana ya sen.
Her şey moduna girmen lazım ya senin. İşte ben anlatır giderim. İster dinleyin ister dinlemeyin.
Ya bu sizin hep karşınıza çıkacak. Ben biliyorum zaten. Ben kendime mi anlatıyorum? Ben biliyorum. Ben bu işin kitabını yazdım be. Sizin için anlatıyorum. Öğrenin diye. Bir gıdım şöyle. Vallahi yeter. İdareye vereceğim ya. Müdür bey!
<laughs>
Müdür bey! Abi bu okulda ne yönetim var, ne bir şey var. Hademe bile yok ya. Ben temizliyorum ortalığı.
Yok artık.
Mecan Ağım İlköğretim Okulu'na hoş geldiniz.
Eğitim aşkıyla yazışıyor.
Şimdi mavi gözleri de şöyle hızlı bir şekilde aynı çemberden ilerleyecek olursak. Maviyi görüyoruz. Mavinin karşısına bir ok çiziyoruz. Mavinin ve mavi ailesindeki, çünkü mavi tek bir mavi değil ya, gözünüz lacivert değil. Yeşile dönen bir mavi olabilir, daha turkuaz gibi olabilir, daha açık renk olabilir, birazcık daha böyle sarıya doğru kayıyor olabilir. Göz renginize yakın bir aile grubunu belirliyorsunuz. Karşısındakinin de aile grubunu belirliyorsunuz. Mavinin karşısında turuncu denk geliyor. Gördüğünüz gibi orada. Öyle mi geliyor? Vallahi öyle ya. Bildim ha.
Mavinin karşısında turuncu denk geliyor. Turuncu aile grubu, yani sarı ve birazcık daha kızıla dönen renkler var orada. Turuncu alt tonlu renkler mavi gözleri ortaya çıkarır demek. Aynı şey elbiseler içinde, yani bunu stylingde, günlük kıyafetlerde, birbiriyle ev dekorasyonunda kullanabileceğiniz şeyler ki bunlar zaten aynı mantıkla gidiyor aslında. Mavi renkleri neler ortaya çıkarıyor yani? Turuncu, sarı içeren renkler. Bunlar neler? Turuncular, şeftaliler, oranjlar, böyle şeftali, toprak tonları, goldlar, bakır goldlar, bakırlar, kahve bakırlar. Ondan sonra cuma başka ne renk var ya? Gibi yani, anladınız mı? Renk çemberine bakıp oradan seçebilirsiniz. Bu bu kadar basit. Bu size dakikalarca anlatacağım bir şey değil. Renk çemberini açacaksınız. İnternet var ya, web siteler, surfingler, hani o sosyal medyalarda, TikTok'larda, Instagram'larda gezdiğiniz vakitleri renk çemberlerini Google'a yazıp daha eğitici platformlara girip bunlara bakarsanız, mesela benim kanalım eğitici bir platform.
Renk ya.
Buralarda daha çok vakit geçirir. Aynı videoyu birden fazla kez izlerseniz ve like atar, altına yorum atarsanız renkleri öğreneceksiniz.
Ve like atarsan, abone olursun.
Bak, anında yazıyorum buraya. Yorum at, like'la, beni takip etmiyorsan beni takip et. Bir baktın renkler aklına kazınmış. Sana bir renk çemberi yok göndereceğim. Şöyle şeyden fotokopi çektiririz şuradan saman kağıda.
<laughs> Sabah kağıdı.
<laughs> Ucuz olsun.
<laughs> Sarı hardal gibi duruyormuş.
<laughs> Renkler böyle bozarık. Siyah beyaz çıktı alıp gönderiyorum. <laughs> Renkli çıktı pahalı kardeş. Şimdi doğal olarak kalan göz rengimiz kahverengi. Diyeceksiniz ki siyah göz vesaire vesaire. Siyah göz yok. Çok koyu kahveler var. Kahve gözlerde de tabii kahvenin tonları var. Böyle biraz ela'dan daha koyu, acı kahveye doğru dönen bir kahve skalamız var. Orada siz de gene renk çemberinde şöyle kahve skalasından kendi göz renginize uygun kısmı bulup tam karşısına gideceksiniz. Ve orada yani kahvenin olduğu grup sarı turuncu arası renkler. Bunun zıttı da mavi mor tonlar. Yani böyle yakın ve zıt gidiyor her şey birbirine. Mantık çok kolay. O yüzden kahve gözlerde mavi mor tonların hepsini kullanabilirsiniz ve kahvenin tonuna bağlı olarak bazı gözler birazcık daha böyle kızılmış gibi böyle daha sıcak duruyor. Mesela onlar da daha yeşile kayabiliyorlar gibi, böyle kahvede de daha skalamız çok geniş. O yüzden mantıken renkli gözlerde Belli bir kısıtlama olurken makyaj yaparken, yani net öne çıkarmasını istediğimiz kahve gözlerde skala çok daha geniş oluyor. Onların birazcık daha alanları geniş. Siyah, yani çok koyuya dönük böyle siyahmış gibi duran gözlerde ise doğal olarak siyahın karşılığı beyaz. Beyaz makyaj yapmanız lazım. Yani eyelinerınızı beyaz sürün, maskaranızı beyaz sürün, albino gibi değil. Mantığımız şöyle, siyah gözlerde de skalamız çok geniş çünkü siyah ve beyaz tüm renklere içerdiği, öbürü de içermediği, karışımı olduğu için onda da skala çok daha böyle limitsiz ve ucu açık olacaktır.
19 dakika oldu.
Ve renk skalasını şuradan alalım. Skalası neyse. Renk çemberini buradan alalım. Şimdi geri getirelim. Şimdi geri alalım. Geri getirelim. Konumuz bu kadar basitti arkadaşlar. Aa, kamera kayıyor. <laughs> Ay deprem oldu zannettim. Anladınız mı? Sorusu olan yok mu?
20 dakika. Yok hocam.
Bu kadar mı ilgisizsiniz derse?
Yok hocam, öğrendik.
<sighs> Soruyorum. Yeşilin zıttını söyle bana, zıt rengini.
Kırmızı. <laughs>
Öğrenmişsiniz arkadaşlar.
Evet hocam.
O yüzden videoyu artık burada sonlandırabilirim. Benim için büyük bir zevkti size bu bilgileri aktarmak. Bugün gördüğünüz gibi hiçbir uygulama yapmadım. Çünkü röportaj benim işim. Spikerlik, öğretmenlik, itfaiyecilik, bunların hepsi benim işim.
İtfaiye ne alaka ya?
<laughs> Ne bileyim, o an o meslek geldi aklıma. Hani bir patladı falan dedik, yangın vardı ya, oradan aklıma kazındı herhalde. <laughs> Ve <clears throat> göz renklerine göre makyajı da böyle basic bir biçimde size anlattığım için çok şanslısınız arkadaşlar. O zaman yeni bir haftada, yeni bir videoda, belki yine bir sohbet ortamında, belki de bir uygulamanın içinde, belki editoryal bir şeyde, belki konukla, belki arabada, hiç bilemezsiniz nasıl karşılaşacağımızı ama o güne kadar kendinize çok iyi bakın ve haftaya beni bekleyin, Cuma'yı bekleyin.
Aha başladık yine.
Bir iki kez cumartesi attım videoyu, kabul ediyorum. <laughs> Bayramda da atmadım, onu da kabul ediyorum. Bende yalan yok. <laughs> Bende yalan yok. Ben hep dürüst ve dobra bir insan oldum. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni hafta yeni bir videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.